Evet arkadaşlar. Şimdi yavaştan bile aşağımızda kaldı görüntüleri gördüğünüz. Karşınızda yukarıda olun. Bugün evet arkadaşlar. <laughs>
Ya amına koyayım öyle yapma. Sikerim Turan. Öyle yapma.
YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Tamam. Şimdi evet, çok uzun bir aradan sonra evde kal içerikleriyle devam ettik. Şimdi artık yola çıkmanın zamanı geldi dedik kendi aramızda. Değil mi arkadaşlar? Evet.
Aa tabii.
Tabii arkada çift.
Tabii.
<laughs> Aynen, yola çıkma zamanı geldi dedik şu an. İşte Nevşehir'den aldık arabayı. Bizim Yadigar Denizli arabası.
Yani gel bak, kornası yaklaştı kanka.
Aynen yandan.
Korna yok.
Yandan. <laughs> Aynen.
Böyle tamam mı? Vites.
Aldık Yadigar viteste, onu demeyelim kanka. <laughs> Artı 18. Ondan sonra şimdi işte Antalya'ya doğru gidiyoruz.
Telif yersin.
Yine Antalya elimizin altında diye Antalya'yı çok gezmeyeceğiz. Böyle ucundan biraz bakacağız. Asıl olayımız Muğla, Aydın, İzmir. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi yapamadım ama olsun. Yola çıkma vakti.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket ufaklar, erisinler çürüsün dudaklar.
Aleyna Tilki izlediniz mi?
Var kanka, ben yok.
<laughs>
Yalnız çiçek. Kanka camı, klimayı şimdi açmıyorum, camı arayacağım azıcık. Biraz Aksaray hava ısınacağı için.
DJ Fatih.
Armağan Oruç. Tuna çek kanka. Kamerayı götür, dönmeden mi sakın?
Şimdi yavaştan Nevşehir'in Afrika savan ikliminden çıkıp biraz daha yeşillikleri görebileceğimiz Antalya'nın şu an ne tarafındayız kanki?
Akseki taraftayız.
Ha, Akseki tarafındayız. Daha da yeşillenecek, şimdi göstereyim size.
Sakin olun, bizde kalın. Az sabır. Bizimle kalın.
Baksana oğlum. Heh.
Azarat canım zorla baktırıyor. Götürebiliriz. Tuna anahtarı sana sıkıntı yok.
Evet, şimdi görüyorsunuz. Biraz sonra tepede olacağız.
Bir dakika. Hadi bakalım atlıyoruz.
Allah. Kanka hepimiz aynı yere oturmayın oğlum.
Tamam oğlum geç oraya.
Lan bir şey fark etmiyor oğlum.
Oo. Dur kanka sen şöyle gel.
<laughs> Ahmet'in olduğu taraf ağırlık basıyor.
Öyle kanka ben de öyle bak düşer ha tut lan.
Tamam. Sıkıntı yok oğlum, düşmez herhalde.
Oğlum düşecek olsa masa niye koysun lan? Düşmez yani.
Bu kapı açılırsa bokuyoruz.
Ha?
Bu kapı açılırsa bokuyoruz ya, onu anlatmaya çalışıyorum izleyenlere.
Dışarıdan demir ya kanka oradan görüyorsun.
Şuna bak hele bir kalıp gibi almış ama.
Şu daha iyi kanka.
Burada Antalya Stadı.
Biraz daha çıkalım.
Burada Cengiz kısmı.
Yaran parçamızı bulamazlar ha. Elektrikli ha, bir de gokart yapacak. Ben zaten araba sürüyorum sabahtan beri ha 550 kilometre araba sürdüm, gidelim bir de gokart süreceğiz amına koyayım. Ya çarpışanlar bana daha iyi olur oğlum.
Bir de aşağımızda kaldı lan.
Ha roket lan.
Evet harbi.
Dönen şey diyor amına koyayım.
Baksana şuraya ama harika.
Ha VIP'leri şöyle 4 tane koltuk olan değil mi lan?
VIP'de öyle.
Burada mı 4 kişi biniyor kanka?
Bir de şöyle bir televizyon var. Mal gibi.
O aynen orada şey başı 4 tane aldı.
Harika harika şuraya. Görüntüleri gördünüz. Şimdi işte bitiyor.
Çekiyor mi?
Aynen şimdi tam bir iş yapacağı adamlar da
Şöyle göstereyim harika bir şey.
He.
Kesinlikle buraya geldiğinde deneyin yani.
korona çıkmış ama.
Vallahi mi?
Bu kesinlikle deneyin.
Allah çarpsın o bir de diğer ayın ismini söyleme atmış.
Bu arada burası Avrupa'nın en büyük ikincisi olması lazım diye biliyorum. Şöyle içeceğimle bitiriyorum.
Adam moral de bozdu.
Kanka şey yaparız bak hele.
Karşınızda yukarıda olduğunuz Luna Park'ın şeyine bindim. Dönme dolaba. Az önce go kart'a bindik. Ben ilk defa bindim hayatımda. Harika bir şeydi. Yani herkese öneririm zaten. Ama şöyle bir şey var. Kamerayı takarken havaya doğru çekmişim. Yani go kart şeyini yaparken havayı çekmişim. Yapacak bir şey yok. Görüntüyü Luna Park'ın şeyle kapatıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Göstermek de çok istedim. İlk deneyimim de harikaydı ama yapacak bir şey yok. Bugün zaten asıl olayımız Luna Park'a yani dönme dolaba binmekti. Hala go kart'ta çok çekmek istedim ama yapacak bir şey yok. Nasibimiz yokmuş. Artık ona başka zaman. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, bir yeni heyecanlar videosunun daha sonuna geldik. Kendiniz olduğunuz anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayat dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.